Vatan nedir? Doğduğumuz ve doyduğumuz yerdir dediler. Doğduğumuz ve doyduğumuz yere bizim varlığımız armağan olsun dediler. Bu okullarda bize öğretilen, halk arasında söylenen vatan anlayışı. Ama biz Müslümanlar her şeyimizi Allah'ın kitabı Kerimi Kur'an'dan alıyoruz. Niye? Rabbimiz وَلَقَدْ ضَرَبْنَا لِلنَّاسِ, biz insanlar için Kur'an'da her şey için bir misal getirmişiz diyor. Yani bizim hangi meselemiz ve müessesemiz olursa olsun Kur'an'da onun bir örneği, bir misali var. Şimdi biz vatan anlayışı hususunda da Kur'an'a ve Peygamber'e müracaat ediyoruz. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'de doğmuştu. Mekke'de bir ekmek parçasını da bulmuştu. Yani doyuyordu. Ama niye Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Mekke'yi terk etti, Medine'ye gitti? Doğduğu ve doyduğu bir yer. Demek ki vatan Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'a göre doğduğumuz ve doyduğumuz yer değil. İmanımızı yaşayabildiğimiz yerdir. Müslüman için vatan, Kur'an'ın hakim olup tatbik edildiği yer vatandır. Onun ötesi tümden yalan. Bunu kalbinize, kafanıza yerleştiriniz. Eğer böyle olmasaydı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mekke'yi terk etmezdi. Niye Mekke'yi terk etsin, Medine'ye geçsin? Demek ki Hz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için vatan doğduğu ve doyduğu değil, iman ettiği Kur'an'ı tatbik edebildiği yerdir. Biz nerede Kur'an'ı tatbik edebilirsek orası bizim vatanımızdır. Biz Kur'an'dan böyle öğreniyoruz. Biz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan böyle öğreniyoruz. Bunun için diyorum ki hicret Müslüman insanın vatan arayışıdır. Müslüman niçin vatan arayışında bulunur? Sohbetimin başında bir cümle söyledim. O kalbimizin levhası olsun. İslam bir tapınak dini değil, bir hayat dinidir. Hristiyanların kilisesine Müslümanların camisi benzemez. Yani bu din sadece camide kalacak. Bu dinin dışarıyla bir alakası yoktur. Anlayışının Kur'an'la Veya uzaktan alakası yok. İslam beşikten mezara kadar hayatımızı düzenleyen ilahi disiplinin adıdır. Her Müslüman hayatını İslam'a göre programlamakla mükelleftir. Müslüman dinini tatbik etmek mecburiyetindedir. İslam vicdanlarda saklanacak bir din değildir. O mutlaka mekteplerde öğretilmesi, mahkemelerde hüküm vermesi gereken bir dindir. Bakınız bu ülkede bizim cenazelerimiz olur, bizim ölülerimiz olur, bol bol Yasin-i Şerif okuruz. Hiç düşündük mü Yasin ve Kur'an-ı Hakim? Yasin'in ikinci ayeti, Yasin ve Kur'an-ı Hakim. Rabbimiz Kur'an-ı Hakim'e yemin ediyor. Bizim inandığımız Kur'an hakim bir kitaptır. Mahkum bir kitap değildir. Sümen altı edilecek, rafa konacak, hükmü tatbik edilmeyecek bir kitap değildir. Kur'an'ın vasfı bu. Kur'an hakim bir kitap. Üstün art olamaz. Onun fevkinde bir kitap olamaz. Onun fevkinde bir kanun olamaz. Ama gelin görün, Ümmeti Muhammed'in hayatına bakın, kendi ülkenize bakın, kendi şehrinize bakın, kendi evinize bakın. Kur'an bizim hayatımızın neresine hakim? Gerçekten Kur'an bu ülkede hakim mi şu anda? Bizim nefsimizde, bizim ailemizde Kur'an hakim mi? Vicdan muhasebesi yapalım. Yeni bir hicri ile giriyoruz. Her hicret bir muhasebedir. Her hicret yeni bir başlangıçtır. Bizim evimizde en çok Kur'an mı okunuyor, televizyon mu okunuyor? En çok Kur'an'ı mı işitiyoruz, televizyonu mu işitiyoruz? Herkes kendi muhasebesini kendisi yapsın. Biz hakim bir Kur'an'a iman etmişiz. Bizim inandığımız Kur'an mahkum bir kitap değildir. Siz o kitabı mekteplere ve mahkemelere götürdüğünüz ve hakim kılmaya çalıştığınız zaman dünya kadar engelle karşı karşıya geleceksiniz. İşte Allah Resulü aleyhisselatü vesselam da bunu yaptı. Mekke'de Kur'an'ı mekteplere ve mahkemelere hakim kılmaya çalıştı. Ama Mekke'nin müşrikleri buna yol vermediler. Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam'a karşı her türlü kötülüğe başvurdular. Toplantı üstüne toplantı yaptılar. En son aldıkları karar Muhammed Mustafa aleyhisselatü vesselam'ı öldürmesek ondan kurtulamayız.
Dediler. 40 kabileden 40 tane genç gelecek. Her birisinin elinde bir kılıç olacak. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı öldürecekler. Karar bu. Evet, kılıçların arasında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yılmadan Allah'ın dinini anlatmaya devam etti. Kur'an'ı hakim kılmaya devam etti. Müşriklerin 40 kabilenin 40 genci gelmiş. Ellerinde kılıç, rahmeten alemin Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın evini kuşatmışlar. Hz. Muhammed'i öldürecekler. Bu tehlike bitti mi dersiniz? Bugün Kur'an'ı hayatta hakim kılmaya kalkışırsanız 40 tane kılıç değil, 40 bin kılıçla karşı karşıya gelirsiniz. Aynı tehlike devam ediyor. Kur'an'ın önündeki her engel Hz. Peygamber'i öldürmek için uzatılan kılıç cümlesindendir. Kılıçlar cümlesindendir. Müslümanlar hicreti incelerken Hz. Peygamber'in hayatından kendimize hisseler de alalım. Hz. Ali radıyallahu anh Hz. Peygamber'in yanında. Ebu Bekir radıyallahu anh Hz. Peygamber'in yanında. Defalarca Hz. Peygamber'e ya Resulallah bırak ben de hicret edeyim, Müslümanlar Habeşistan'a hicret etmişler. Ama Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh'a izin vermiyor. Yeri geldiği için söylüyorum. Hicret İslam cemaatinin salih amelidir. Ve hicrete Müslümanların cemaatinin emiri izin verir. Kendi başına hicret etmek, bir mekandan bir başka mekana intikal etmek, cemaat dini olan İslam Müslümana böyle bir müsaade vermez. Yaşadığınız ülkede ve yörede Allah'a imandan sonra en büyük hicretiniz cemaat olmaktır. Cemaat olamayan bir Müslümanın hicret ibadetini ihya etmesi düşünülemez. Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh Allah Resulü'nden izin istiyor. Peygamber izin vermiyor. Ama en son izin verdiği zaman da Hazreti Ayşe radıyallahu anh'a validemiz diyor ki ben hayatımda ilk kez bir insan gördüm. Sevinçten dolayı ağlayan. O da Ebu Bekir Siddik radıyallahu anh. Hicret emrini aldığı zaman ağlamaya başlamıştır sevinçten. Müslümanlar, Allah Resulü geceleyin gidecek. Müşriklerin kılıçlarını aldırmadan gidecek. Allah'tan hicret emrini almış. İşin ucunda Ölüm de olsa gidecek. Ama Allah Resulü Hazreti Ali'yi çağırıyor. Ya Ali diyor, sabahleyin beni öldürmeye gelen bu müşrikler gelecekler. Bu onların emanetleri. Bana emanet etmişlerdi bir takım mallarını. Geldikleri zaman onların bu emanetlerini geri onlara tevdi ediyor. Ve Rabbimiz bunun üzerine ayet indiriyor. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللّٰهِ وَاللّٰهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ. İnsanların içerisinde öyle bazı kimseler var ki Allah'ın rızasını kazanmak için nefislerini verirler. Yani bir alışveriş yaparlar. Canlarını verirler, onun karşılığında Allah'ın rızasını alırlar. Müslümanlar, bu ayetten bir ders almalıyız. Bu dünyada mümin insanın en büyük kazancı Allah rızası. Allah'ın rızasından daha büyük bir değer, daha büyük bir kazanç olmaz. Hicret eden peygamber ve sahabesi Allah'ın rızasını gözetiyorlardı. Onu kazanmaya çalışıyorlardı. Hazreti Ali radıyallahu anh Hazreti Peygamber'in yatağında yattı ve Allah Resulü aleyhissalatu vesselam öylece evinden çıktı. Müslümanlar, Hazreti Ali radıyallahu anh, ya Resulallah ben senin yatağında yatamam. Müşrikler evime gelmişler. Senin yerine beni öldürürler diye bir mazereti ileri sürmedi. Demek ki hicret Allah için kulun hayatını ortaya koymasıdır. Ve hicret Allah için yapılır. Allah yolunda yapılır. Hazreti Peygamber aleyhisselatü vesselam buyuruyor. İnnemel a'malu binniyati. Ameller niyetlere göredir. Biz hicreti kalpten başladık. Oradan başladık. Dedik ki kalplerimizdeki irili ufaklı putları kıralım. Kalplerimizi putlardan, küfürden, şirkten arındıralım. Niyetler çok önemli. Ve innema likulli imri'in mâ nevâ. Kişi için niyet ettiği neyse o var. فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kişi Allah'a ve Resulüne hicret Ederse onun hicreti Allah'a ve Resulünedir. Yani kişi dese ki ben Allah'ın mülkünden, Allah'ın hükmünden ve hakimiyetinden başkasının hükmünü ve hakimiyetini kabul etmiyorum. Benim için örnek ve önder Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır derse kişi bu inancıyla, bu sözüyle Allah'a ve Peygamber'e hicret etmiş. Devam ediyor. اَوْ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا اَوْ لِاِمْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا فَهِجْرَتُهُ مَا هَاجَرَ اِلَيْهِ. Kim de dünyalık elde etmek için hicret ederse veya bir kadınla nikahlanmak için bir yerden başka bir yere giderse onun hicreti de hicret ettiği şey. Allah Resulü aleyhisselatü vesselam niye bu hadisi söyledi? Sahabelerin içerisinde biri vardı. Medine'de Ümmü Kays diye bir kadın vardı. Ona aşık olmuştu. Allah Resulü ve sahabeler hicret ederken hicret etmedi. Onlarla beraber olmadı. Ama daha sonraları bu kadına kavuşmak için Mekke'yi terk etti, Medine'ye gitti. Bunun üzerine sahabeler buna bir isim taktılar. Muhaciri Ümmü Kays dediler. Ümmü Kays'in muhaciri. Allah ve Resulü için değil, bir kadın için hicret etmek veya dünya için, mark için, lira için, dolar için hicret etmek. Müslümanlar, yeri geldiği için söylüyorum. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam buyuruyor. Lu'ine abdu dinar ve lu'ine abdu dirhem. Dinarın kuluna lanet olsun. Dirhemin kuluna lanet olsun. Bu dünyada Abdullahlar da olacak, Abdu dinarlar da olacak, Abdu liralar da olacak, Abdu dirhemler de olacak. Elhamdülillah biz Abdullah olmayı tercih ettik. Rabbimiz bizleri Abdu dinarlardan, Abdu lira olanlardan eylemesin.